Men tatar tuvulman, Avropa küle. Men tatar tuvulman, Avropa küle. Közlerimden qanlı yaşlar birer-birer tögüle. Birevimiz Bolğariyada, birevimiz de Romende. Anav yaqta bir tatar da tuvğan qardaş türükte. Ne bolğan da bizge bulay, neşin tozdıq qomday şolay? Ana curtum qayda eken, Qırım qaydiy, nege uşay? Biz tatarmız dep aytmaymız, ondan qıza bizge Quday. Birevimiz qazaq bolğan, birevimiz bolğan noğay. Qardaşmızmı, tüşpanmızmı, bunı bilmey coytulğamız. Er bir parça bir yerlerde tap negizden cıyrılğamız. Aq ettikmi, etmedikmi, neşin qızğan bizge Quday? Öksüz tatar balları da mañrap-mañrap nege cılay? Bürküt edik, qoyday boldıq, ondan boldı bulay eral. Tüşpan meni qorquzmay da, qardaş qayın, qader bulay. Tatar tuvul, noğay eken, bulay ayta Tavkel bayğuş. Geray hanlar bizni körse, eter edi bizmen soğuş. Ne kerek ken bizge tüşpan, qardaşın bar seni satqan. Men de aytar edim calan, bolsa edim sendiy cılan. Öz qardaşın bolsa viran, quvanırsıñ sen de şişan. Ket bir sora meni cavdan, aytsın sağa tatar qayday. Cüregime tögülürken cıllı maylar, sendiy qardaş külüp qarar. Ahiretke qaldı aqlar, qart babaylar kimge qarar? Mağa ölüm kerek endi, qardaş qazğan mağa mezar. Cengiz birge Batı hanlar mağa tuvul, sağa qızar. Cihangir Boran.